Oğlumun eziyetlerini anlatmak istiyorum. Gördüğü işkenceleri anlatacağım. Saraçhane'de oğlum parkta yakalanıyor ve bir kıza polis tarafından tekmeyle darp ediliyor. Ona yardım edeyim derken biber gazı sıkıp yere yatırıyorlar benim çocuğumu. 3 kişi dövüyorlar. Kafasına silahla vuruyorlar. Burnu kırık, vücudunda darp izleri var, kafasında dikiş var. Kaburgası ağrıyor ve nefes almakta çok zorluk çekiyor. Artı dayak, yani şiddetten artık bayılıyor. Ve iki koluna giriyorlar sürükleyerek. Ayağında ayakkabısı hiçbir şey yok. Gayrettepe Karakolu'na götürülüyor. Biz orada gece yarısına kadar bekledik ve bu çocukları hastaneye muayeneye götürüyorlardı. Hiçbir şekilde bize göstermediler. Neden? Çünkü çocuklar elleri yüzleri düzelsin, biraz kendisine gelsin. Ondan sonra ailelere gösterelim diye. Yani ben diyorum ki bunların hiçbir anneleri, babaları, evlatları yok. Bu nasıl bir vicdan, bu nasıl bir merhamet? Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Yarın öbür gün işte diyorlar ya kadına şiddete hayır, kades indirin. İşte gençler dışarıda başınıza bir şey geldiği zaman biz nasıl güvenip de devlete sığınacağız? Ya da gençlerimizin başına bir şey geldiği zaman nasıl polisten, devletten yardım isteyecek bu çocuklar? Psikolojik olarak hiçbir şey yok ve artık hiçbir şekilde devletin polisine güvenmek imkansız.